Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf soru bankamızın 260 ve 261. sayfalarında bulunan dik üçgen test 3'ü çözeceğiz. Birinci soruda verilenlere göre AC uzunluğu kaç birimdir? ABD üçgenine dikkat edecek olursak dik kenar 6, hipotenüs dik kenar 3, hipotenüs 6 birim olduğundan bu üçgen bir 30-60-90 üçgenidir. 30'un karşısı hipotenüsün yarısıdır arkadaşlar. Buradan 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı olacağından AD uzunluğu 3 kök 3 birim olur. Şimdi ADC üçgenine bakar ve burada Pisagor bağıntısı kullanırsak x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 3 kök 3'ün karesi. Bu da 25 artı 27'den 52 birim olur. X kare 52 ise x eşittir kök 52. Bu da 2 kök 13 birim demektir. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soruda verilenlere göre x kaç birimdir? Yine arkadaşlar özel üçgen görebilirseniz bu tarz soruları çözmesi çok kolay olur. Şimdi ABD üçgenine bakalım. Hipotenüsü 17 olan hangi özel üçgenimiz vardı diye hatırlayalım. 8, 15, 17 şeklinde bir özel üçgenimiz var. O zaman x'in yerine eğer 8 verirsek BD 15 olmalı. Fakat bunun tabii ki büyük üçgeni sağlayıp sağlamadığını kontrol etmemiz gerekir. Burada BC'ye dikkat ederseniz 15 artı 12'den 27 oldu. Ama hipotenüs 25. Dik kenar hipotenüsten daha büyük olamaz. Demek ki bu yazdığımız yanlış. O zaman 8 ile 15'in yerlerini değiştirelim hemen. 15'i yukarıya, x'in olduğu yere, 8'i de BD'ye koyalım. Peki şimdi sağlayacak mı buna bakalım. Dik kenarlarımızdan biri 15 büyük üçgene göre. Diğer dik kenarımız 20 ve hipotenüs 25. Evet, 15, 20, 25 diye bir özel üçgenimiz var. Bu 3, 4, 5 üçgeninin arkadaşlar katları 3 çarpı 5, 4 çarpı 5, 5 çarpı 5 şeklinde olduğu için olayı sağladı. O zaman x'in yerine de 15 birim gelmeli. Doğru cevap D şıkkı. Üçüncü soruda verilenlere göre x'in kaç birim olduğu sorulmuş. A45, B45 olduğuna göre şuradaki AD kenarını ve BC kenarını doğrusal bir şekilde uzatalım arkadaşlar. Bunu bir üçgene tamamlayalım. Şu köşeye E noktası diyelim. Şimdi EAB üçgenine bakacak olursak A açısı 45, B 45 ise toplamı 90. O halde E açısına da 90 derece kalmalı. 45, 45, 90 üçgeni oluştuğunu görüyoruz. 90'ın karşısı 5 kök 2 olduğuna göre 45'lerin karşısının 5'er birim olması gerekir. DA uzunluğu 1 birim olduğundan ED'ye 4, yine CB 2 olduğu için EC'ye 3 birim kalır. Şimdi EDC üçgenine bakalım. Bu üçgende dik kenarlar 3 ve 4 olduğu için hipotenüs 5 olmak zorunda. Doğru cevap D şıkkı.
Dördüncü soruda verilenlere göre x kaç derecedir? E noktası hipotenüsün orta noktası sevgili arkadaşlar. Bu noktadan BC kenarına şöyle paralel bir doğru parçası çizelim. Şimdi bu paralel olduğu için B açısı 90 derece ise buradaki F açısı diyelim biz buna. F açısının da 90 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman FE BC'ye paralel ve E noktası bulunduğu AC kenarının orta noktası olduğu için FE bir orta taban olmalı. Dolayısıyla BC uzunluğuna 2K dersem FE uzunluğu 1K olacak. Bunun yarısı olması gerekecek. BC uzunluğuyla da ED uzunluğu eşit olacağından bu da 2K olmalı. Şimdi FDE dik üçgenine bakalım. Hipotenüs 2K iken dik kenar 1K olduğuna göre bu 30-60-90 üçgeni demektir. 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısıdır. Öyleyse x eşittir 30 olmalı. Doğru cevap A şıkkı. Beşinci soruda verilenlere göre C bölü B oranının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar dik üçgenimiz dik açının olduğu yerden de hipotenüse bir dikme çizildiği için buradan Öklit bağıntısının kullanılabileceğini söyleyebiliriz. C ve B arasında oran arıyoruz. Şimdi Öklit'i C tarafından uygularsak C'nin karesi eşittir. Hipotenüsten ayırdığı birinci parça 4 ve hipotenüsün tamamı 12. C kare eşittir 4 çarpı 12 olur. Aynısını B tarafından uygulayacak olursak B'nin karesi hipotenüsten ayırdığı birinci parça 8 ve tamamı 12. O halde burada da B kare eşittir 8 çarpı 12 olacak. Şimdi kareköklerini alabiliriz ya da sadeleştirdikten sonra karekökünü alabiliriz. Önce bölmeyi yapalım, daha sonra kareköklerini alalım. 12'ler buradan sadeleşirse c kare bölü b kare eşittir 4 bölü 8'den 1 bölü 2 olur. Şimdi iki tarafın karekökünü alalım. C kare bölü b kare kök dışına c bölü b olarak çıkar. 1'in karekökü 1, 2'nin karekökü kök 2. Bunu da arkadaşlar kök 2 ile genişletirsek aradığımız cevap kök 2 bölü 2 olur. Doğru seçenek A şıkkı. 6. soruda AC uzunluğunun kaç birim olduğu sorulmuş. Burada B açısı özel bir açı. 60 derecelik açı. Genelde uzunluk varsa ve özel bir açı varsa bu özel açıyı görecek şekilde bir dikme çizeriz sevgili arkadaşlar. Çünkü buradan özel üçgen elde etmiş olacağız. Şuraya 90 derece koyalım ve H noktası diyelim. 30, 60, 90 üçgeninden 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 2 kök 3. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı. 2 kök 3'ü kök 3 ile çarparsak 6 olur. BC toplamda 6 kök 3 ise 2 kök 3'ü BH kısmında olduğu için HC'ye kalan 4 kök 3 olmalı. Şimdi AHC üçgeninde bir Pisagor bağıntısı kullanarak x'i bulabiliriz. X kare eşittir 6'nın karesi artı 4 kök 3'ün karesi. Bu da toplamda 36 ile 48'i toplarsak 84 birim yapacak. X kare 84 ise x eşittir kök 84. Bu da 2 kök 21 birim olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı.
7. soruda şekildeki otomobil AC elektrik direğine çarptığında direk B noktasından kırılarak şekildeki konuma gelmektedir. Direğin uzunluğu 7 metre olarak verilmiş. Buna göre kırılan BC parçasının uzunluğu kaç metredir? Burada arkadaşlar kopan parçanın nasıl büküldüğü söylenmiş. Şimdi 7 birim uzunluktaydı toplamda ve kırıldıktan sonra yere uzaklığı C noktasının 1 metre olarak verilmiş. B açısı 60 derece. O zaman C noktasından şu AB'ye bir dikme çizersek burada bir 30 60 90 üçgeni oluşacağını söyleyebiliriz. Hipotenüsüne 2x dersek 30'un karşısı 1x olur. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacağından şurası da 1 olmalı. Direğin toplam uzunluğu burada x artı 1, burada da 2x olduğuna göre 3x artı 1 metre uzunlukta ve bu da toplamda 7 metre olarak verilmiş. 1'i eşitliğin sağına atarsak 3x eşittir 6, buradan x eşittir 2 metre olur. Bizden istenen BC doğru parçasının uzunluğuydu. BC kısmına biz 2x dediğimize göre 2 çarpı 2'den aradığımız cevap 4 olmalı. Doğru seçenek E şıkkı. 8. soruda verilenlere göre AF uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Arkadaşlar ABC üçgeninde 9, 12, 15 özel üçgeni var. AC bu yüzden 15 olur. ACD'ye baktığımızda 15, 20, 25 özel üçgenini görüyoruz. EDA üçgeninde 7, 24, 25. Şimdi EFA üçgenine bakalım. Fakat orada açılardan herhangi biri 90 derece verilmemiş. O zaman mecburen burada üçgen eşitsizliği kullanacağız. X dediğimiz şey 24 ile 10'un toplamıyla bu ikisinin farkının arasında yer almalı. Yani x 14 ile 34 arasındadır. Bizden en büyük tam sayı değeri istendiği için 34'ten küçük en büyük tam sayı 33 olur. Doğru cevap B şıkkı olacak. 9. soruda AB 9, DC 7, AC 20 birim verilmiş, BD uzunluğu sorulmuş. Arkadaşlar bu tip sorularda dikdörtgene tamamlama metodunu kullanın. Yani şu DC kenarının C köşesinden BD'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çizelim ve bunu AB doğru parçasıyla birleştirelim. Onun uzantısıyla şöyle birleştirelim. Şimdi paraleller çizdiğimiz için dikdörtgenler oluşmuş olacak. Bu nedenle bu metoda dikdörtgene tamamlama metodu diyoruz. DC 7 olduğuna göre şuraya da E noktası dersek BE uzunluğu 7. Dolayısıyla toplamda AE uzunluğu 16 birim oldu. AC köşegeninin de 20 olduğunu vermiş. Şu üçgene bakarsanız özel üçgen olduğunu göreceksiniz. 12, 16, 20 üçgeninden EC 12. Dolayısıyla BD uzunluğu da 12 olacağından doğru cevap B şıkkı olmalı.
10. soruda ABCD kare, EC 6 birim, A ve D noktalarından eşit hızlarla, buna dikkat edelim, eşit hızlarla gösterilen yönlere doğru hareket eden iki karınca aynı anda E noktasına ulaşmaktadır. Şimdi bu karıncalar aynı anda harekete başlıyorsa ve hızları eşitse o zaman bu D'den çıkan karıncanın E'ye kadar aldığı yol A'dan çıkanın E'ye kadar aldığı yola eşit olmalıdır. Karenin bir kenarına x artı 6 diyelim sevgili arkadaşlar. Bunu şundan dolayı söylüyorum. EB uzunluğuna x dersek karenin bir kenarı x artı 6 olur aslında. O yüzden x artı 6 dedim. O zaman bu D'den çıkan karıncanın aldığı yol x artı 6 artı 6 x artı 12'dir. O zaman AE'nin de x artı 12 olması gerekir. Dolayısıyla AB uzunluğu da karenin bir kenarı olacağından bu da yine x artı 6 olacak. Şimdi karenin bir kenar uzunluğuna ulaşacağız. Bunun için ABE üçgenine bakalım. Burada Pisagor bağıntısı kullanabiliriz. X artı 12'nin karesi eşit olmalı x artı 6'nın karesi artı x'in karesi. Şimdi açalım bunu. X kare artı 24x artı 144. Tam kare açılımında birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi yazılırdı. X artı 6 için aynısını uygularsak x kare artı 12x artı 36 artı bir de şurada bir tane daha x karemiz var. Eşitliğin iki tarafından birer tane x kareyi sadeleştirelim. Sağ tarafta bu denklemi toparlayacağız. X kare şöyle sağda. 24x'i sağ tarafa atar 12x'ten çıkarırsak eksi 12x kalır. 144'ü yine sağ tarafa atalım ve 36'dan çıkaralım. 144 eksi 36 bu 108 yapacak ama tabii ki eksi 108 olacağına dikkat edelim. Eşittir 0 olmalı. Şimdi bunu çarpanlara ayırabilir miyiz ona bakalım. X kareyi arkadaşlar x'e x biçiminde ayırabilirim. 108'i de şöyle 12'yi verecek şekilde ayırmamız lazım. Kaça kaç olursa 12'yi verir. 108 36 ile 3'ün çarpımı, fakat bu ikisinden 12'yi elde edemeyiz. O zaman biraz daha parçalayalım bu sayıyı. Şöyle birine 18, birine 6 dersem 18 çarpı 6 108'i veriyor. Ve aynı zamanda 18 ile 6'nın farkı da eksi 12. Yani nasıl yazalım o zaman 18 ile 6'yı şu şekilde düzenleyeceğim arkadaşlar. Buraya 18, buraya 6 koyalım. Bunun önüne eksi, bunun önüne artı koyalım. Eksi 18 ile artı 6'nın çarpımı eksi 108 ve toplamları eksi 12'yi verdi. O halde bu ifadenin çarpanları x eksi 18 ve x artı 6 biçimindedir. Bu çarpımın 0 olması için ya x eksi 18 0 olacak ya x artı 6 0 olacak. Eğer x eksi 18 0 olacaksa x 18'e, x artı 6 0 olacaksa x eksi 6 eşit olmalı. Ancak x burada sonuçta bir kenar uzunluğu olduğundan negatif olamaz. Demek ki x eşittir 18 olmak zorunda. Karenin bir kenar uzunluğuna x artı 6 dediğimizden 18'e 6 dediğimizde eklediğimizde doğru cevabımız 24 olur. Doğru seçenek B şıkkı.
Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Böylelikle dik üçgen testlerinin çözümünü bitirmiş olduk. Sırada trigonometri testimiz var. Trigonometri test 1. Bu testin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.